Merhaba, şöyle bir düşünelim. İçinde yaşadığımız toplum tıkır tıkır işleyen, her parçasının birbiriyle uyumlu olduğu bir makineye mi benziyor? Yoksa herkesin kendi çıkarı için mücadele ettiği, bitmek bilmeyen bir savaş alanı mı? İşte bugün sosyologların dünyayı anlamak için kullandığı bu iki temel bakış açısını ve onlara modern bir alternatifi ele alacağız. Hadi bu farklı teoriler bize ne anlatıyor? Birlikte bakalım. Bu soru ilk bakışta basit gibi görünebilir, değil mi? Ama aslında sosyolojinin tam da kalbinde yer alan bir soru bu. Toplumun bir makine mi yoksa bir savaş alanı mı olduğu sorusu, etrafımızdaki olayları nasıl yorumladığımızı kökünden değiştiriyor ve düşünürleri yüzyıllardır meşgul ediyor. İşte bu temel soru bizi sosyolojideki o büyük ayrıma getiriyor. Bir yanda uzlaşı teorileri, diğer yanda çatışma teorileri var. Uzlaşı teorileri diyor ki, toplum, ortak değerler ve inançlar etrafında birleşmiş, işbirliğine dayalı bir bütündür. Çatışma teorileri ise tam tersini söylüyor. Hayır, toplum, gücü elinde tutanların kendi çıkarları için yönettiği sürekli bir mücadele alanıdır. İlk olarak toplumu bir makine ya da daha doğrusu canlı bir organizma gibi gören yaklaşıma, yani yapısal işlevselciliğe bakalım. Bu bakış açısına göre toplum, tıpkı insan vücudu gibi hayatta kalmak için uyum içinde çalışan farklı organlardan, yani kurumlardan oluşur. Bir zamanlar sosyolojinin en popüler teorisi olan yapısal işlevselcilik, toplumdaki her bir parçanın, her bir kurumun bir işlevi olduğunu savunur. Aile, eğitim, ekonomi, siyaset, bunların hepsi büyük organizmanın yani toplumun sağlıklı bir şekilde işlemesi için hayati görevler üstlenir. Peki bu toplumsal organizma nasıl hayatta kalıyor? İşte burada ünlü sosyolog Talcott Parsons devreye giriyor ve diyor ki her sistemin hayatta kalabilmesi için dört temel işlevi yerine getirmesi gerekir. Buna da Agil şeması adını veriyor. Uyum, yani sistemin çevresine adapte olması, amaç, yani ortak hedefler belirleyip onlara ulaşması, bütünleşme, yani tüm parçaların birbiriyle uyum içinde çalışması ve son olarak gizil güç, yani sistemi bir arada tutan temel değerleri ve motivasyonu sürekli canlı tutması. Ama işin ilginç yanı şu ki, bu işlevler her zaman göz önünde olmuyor. Robert Merton burada çok zekice bir ayrım yapıyor. Her kurumun bir açık, bir de gizli işlevi vardır diyor. Açık işlev, beklenen, planlanan sonuçtur. Mesela okulların açık işlevi nedir? Eğitim vermek, değil mi? Peki ya gizli işlevi? Okullar aynı zamanda insanların gelecekteki eşleriyle tanıştığı, hayat boyu sürecek dostluklar kurduğu bir yerdir. Bu, eğitim sisteminin planlanmış bir amacı değil ama toplum için en az diğeri kadar önemli bir sonuç. Şimdi madalyonun diğer yüzüne bakalım. Toplumu işbirliğine dayalı bir bütün değil de sürekli bir rekabetin ve mücadelenin yaşandığı bir arena olarak gören çatışma perspektifine geçelim.
Bu görüşe göre toplum, kıt kaynaklar ve güç için verilen bir savaştan ibarettir. Bu bakış açısı akla hemen çok önemli bir soru getiriyor. Eğer herkes birbiriyle sürekli bir rekabet halindeyse bu toplum nasıl oluyor da ayakta kalıyor? Bizi topyekün bir kaostan alıkoyan şey ne? Çatışma kuramcılarından Ralph Dahrendorf'a göre cevap tek bir kelimede gizli: güç. Toplumsal düzen, ortak değerlerden falan değil, tepedeki bir grubun otoritesini kullanarak diğerlerini kontrol etmesinden kaynaklanıyor. Yani düzen, rızaya değil, bir nevi baskıya ve zorlamaya dayanıyor. Kısacası çatışma teorisyenleri için meselenin özü şu: toplum, yönetenler ve yönetilenler yani hakim ve tabi gruplar arasındaki sonu gelmeyen bir otorite mücadelesidir. Toplumu ileriye taşıyan ya da yerinde saydıran asıl motor işte bu güç dinamiğidir. Bu iki merceğin dünyayı ne kadar farklı gösterdiğini anlamak için gelin hepimizin bildiği bir konuya bakalım. Neden bazı meslekler diğerlerinden kat kat fazla kazanıyor? İşte bu örnek iki bakış açısı arasındaki o derin uçurumu gözler önüne seriyor. İşlevselcilere göre bu durum gayet normal ve hatta gerekli. Çünkü diyorlar ki en önemli işleri en yetenekli insanların yapmasını istiyorsak onlara daha fazla para ve statü vererek onları motive etmeliyiz. Çatışmacılar ise buna şiddetle karşı çıkıyor. Hayır diyorlar, bu sistem gücü elinde tutanların kendi çocuklarının ve kendi ayrıcalıklarının devamını sağlamak için kurduğu bir oyundan başka bir şey değil. Kısacası birinin verimlilik dediğine diğeri sömürü diyor. Tabii işlevselci argümana yönelik eleştiriler de oldukça güçlü. Eleştirmenler soruyor, bir toplum için hemşire mi daha önemlidir yoksa bir pop yıldızı mı? Peki neden pop yıldızı on kat daha fazla kazanıyor? Bu sistem gerçekten en yeteneklileri mi ödüllendiriyor yoksa sadece mevcut durumu yani statükoyu meşrulaştırmak için uydurulmuş bir kılıf mı? Peki seçeneklerimiz sadece uyumlu bir organizma ve acımasız bir savaş alanı arasında mı olmak zorunda? Hayır. Daha modern bir teori bize üçüncü bir yol, farklı bir bakış açısı sunuyor. Şimdi de işlevselcilikten yola çıkan ama konuya bambaşka bir boyut katan sistemler teorisine bir göz atalım. Bu yaklaşım toplumu çok daha dinamik ve karmaşık bir yapı olarak ele alıyor. Bu teorinin kalbinde kulağa biraz havalı gelen bir kavram var, otopoiezis. Kısaca kendi kendini yaratma demek. Peki ne anlama geliyor bu? Şöyle düşünelim, hukuk sistemi kendi kurallarını, kendi dilini, o karmaşık jargonunu, kendi oyuncularını yani avukatları, hakimleri kendi yaratır. Dışarıdan biri gelip yahu bu hiç mantıklı değil dese bile sistemin cevabı nettir. Bizim işleyişimiz bu. Kısacası her sistem adeta kendi küçük evrenini kurar ve kendi kurallarıyla oynar.
Peki bir sistem neden kendi evrenini yaratır? Temel amacı ne? Aslında çok basit. Dünyanın o baş döndürücü karmaşıklığını yönetilebilir bir hale getirmek. Sistem neyin önemli olduğuna karar verip ona odaklanır ve geri kalan her şeyi görmezden gelir. Yani bir nevi sonsuz seçenekler okyanusunda kendine bir yol çizer. Peki bu kısa yolculuğun sonunda elimizde ne var? Bütün bu teorilerden çıkarmamız gereken ana fikir ne? Buradaki en önemli nokta şu. Bu teorilerden hiçbiri tek başına doğru ya da yanlış değil. Onlar sosyal hayatın karmaşıklığını anlamak için kullanabileceğimiz farklı mercekler, farklı aletler. Her biri büyük resmin farklı bir köşesini aydınlatarak bize yeni bir şeyler gösteriyor. Ve bu da bizi son bir soruya getiriyor, size yönelik bir soru. Etrafınıza bir bakın, izlediğiniz haberlere, çalıştığınız iş yerine, yaşadığınız topluma, bu dünyayı anlamlandırmaya çalışırken bu merceklerden hangisi size daha çok yardımcı oluyor? Hangisi olayları gördüğünüzde, ah işte şimdi anladım dedirtiyor? Bu sorunun cevabı sizin toplumu nasıl gördüğünüzü de ortaya koyacak.